Adana Obalar Caddesi'ndeyiz. İşe giden tekstil işçisi kadınlarla İstanbul Sözleşmesi'ni konuşacağız. Bakalım neler söyleyecekler.
Yani kadına yönelik eğer bir haksa bu, tabii ki desteklerim yani. Bence olmalı. Burası Türkiye ve böyle şeylerin önlerine geçilemiyor. Bir türlü geçilemiyor. Halbuki güzel bir yasa gelse, kararlı bir yasa gelse bu şiddetlerin önüne geçilebilir diye düşünüyorum ben. Öncelikle kendine özgüveni olması kadınların. Bence bunu desteklemek lazım. Çünkü ben yaparım dedikten sonra hiçbir şey yapılamaz diye bir şey yok yani. Ben yaparım. Çünkü ben de küçük yaşta gelin oldum. 13 yaşında nişanlandım. 15 yaşında da evlendirildim. Evlenmedim. Evlendirildim. Aile evliliğiydi bu. Ailelerin karar vermiş akraba evliliğiydi bu. Aramızda 13 yaş gibi bir fark da vardı üstelik. 12 yıl boyunca katlanmak zorunda kaldım ama 12 yıldan sonra bir dur noktası geldi. Ve bu şekilde de kendime önce karar verdim ve devam ettim yoluma. 4 yıldır eşimden ayrıyım. Ayrıldıktan 3 ay sonra ben çalışmalıyım. Ben öncelikle bir kadın olarak çalışmalıyım. Sonra bir anne olarak ayaklarımın üzerinde durmalıyım dedim. Ve çok şükür ki 4 yıldır iki çocuğum yanımda. Tamamıyla velayeti bana ait. Zaten velayeti bana ait olmaması gibi bir imkan olamaz. Ben daha kapıdan çıkmadan o çocuklara al git diyen bir eşin yanında asla bırakamam. İyiyim şimdi çok şükür. İlk zamanlar evet bir psikolojik şeyine giriyorsun ama hayır diyorsun ki kendi kendine sen busun ve ayakların üzerinde durmalısın. Güçlü olmalısın. Güçlü olmalısın dedikten sonra zaten yapamayacağın hiçbir şey yok. Bence. Bence böyle.
Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek istiyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence çok yanlış yapıyorlar. Kadınların arkalarında durması gerekiyor. Yani el birliğiyle kadınları korumamız lazım. Onları iyice koruma altına almamız lazım. Yani Türkiye bu sözleşmeden çekilirse bizim halimiz ne olur? Mesela ben de 10 yıl önce bir evlilik yaptım, ayrıldım. Benim babam arkamda olmasaydı ben de öldürecekti eşim. Şu an korkusundan bana yaklaşamıyor. Yıllar sonra evden çıktım. Arkama bakıyordum. Acaba biri bıçakla gelir mi? Acaba biri silahla gelir mi? Biz birbirimize destek vermezsek, birbirimizin arkasında durmazsak kim bizi korur? Kim bizi yönetir? Kim bizi gözetir? Çok yanlış bir şey. Lütfen herkes bu sözleşmeye el atsın, kadınlarımızı korusun. Tek ricam bu. Ben kendime de söylüyorum. Ya ben de bir evlilik yaptım. Şu an beni koruyan bir babam olmasa şu an beni de belki öldürmüşlerdi.
Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek istiyor. Sizce bu durum nasıl etkiler?
Bence kötü etkiler. Yani çünkü kadına şiddet var, öldürüyorlar, dövüyorlar. Her zaman kadınlar şiddete maruz kalıyor. Her zaman kadınları böyle küçük görüyorlar, hor görüyorlar. Yani bir bayan tek başına bir yerde oturamaz mı? Bir yerde bir şey içemez mi? Yok. Herhangi bir bayan bir yerde oturdum illaki gelecek, çatlatacak ya da bir olay çıkaracak. Yani biz öyle kadına her zaman özgürlük istiyoruz. Yani böyle kadına şiddet olmasın, ölüm olmasın. Her zaman kadınlar güçlü olmasını istiyoruz ama erkekler bırakmıyor yani. Biz kadınlara her zaman özgürlük istiyoruz ve kadınlar her zaman hür olması lazım. Yani ölümüne kadar biz kadınları tutmamız lazım yani.
Üzülüyorum tabii ki kadınlara şiddet uygulandığı zaman, bir kadın bıçaklandı dediği zaman insan duyunca kadın olarak çok etkileniyorsun. Çok üzülüyorsun. Sen de bir kadınsın sonuçta. Devlet kadınları koruması lazım. Yani destek olması lazım her konuda.
Atmasın tokat. Niye atıyor ki? Karıma bir tokat atsam. Niye atıyorsun kardeşim? Atma. Senin derdin varsa sen de şikayet et. Boşan.
Vallahi ben çekilmesinden mekilmesinden anlamam ama bu kadın şiddetinden artık yani dünyanın kurtulmasını istiyorum. Böyle yapanların müebbet hapis almasını istiyorum. Hiç hapisten de çıkmamalarını istiyorum. Yani her gün televizyonda seyrediyoruz yani. Eşini öldürüyor, nişanlısını öldürüyor, sevgilisini öldürüyor. Yani buna bir dur desinler artık. Bunun bir büyük bir ağır bir cezası olması lazım.
Onlardan çok üzülüyorum. Yani böyle gözümü kapatıyorum. Keşke böyle görmezseydim. Niye böyle yapıyorum mesela? Niye? Kendine böyle güçlü olması kendine şey yapar mesela. Evet. Biz hep yani beraberiz, elini tutarız. Kadınlar hep biriz, aynıyız, biriz yani bir el. Ama biz elim gelene kadar biriz yani bir olacağız yani artık yeter bunlar neyi? Yani herkes biz bir insanız yani niye böyle yapıyorlar?